Sayın YouTube, merhaba. Wuthering Waves çıkış yaptı biliyorsunuz. Ben de sabahtan beri yaklaşık dokuz saattir yayındayım. Wuthering Waves oynuyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey keşfettik. Daha doğrusu bayağı oldu gök keşfedeli ama ben öğleni bekledim. Öğlen yay-, öğlene kadar yayında bir sürü şey anlattım ama YouTube'a da video olarak anlatalım. Yayına gelenler zaten çoktan aldı. Ben de aldım. Ata alan Üsküdar'a geçti ama size geçmedi. Hemen anlatayım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz dolar otuz beş T L ama Epic Game'de arkadaşlar doları sekiz T L'ye sabitlemişler. Yani bir dolar sekiz T L olarak sabitlemişler. Ben gittim işte yüz yirmi günlük bu Welkin Moon'a denk gelen Lunai Subscription aldım. Bütün paketleri aldım. Normalde şu paket arkadaşlar üç bin yedi yüz lira, üç bin sekiz yüz lira. yedi yüz liraya iniyor. Ondan sonra Battle Pass, on, e, Battle Pass ne kadar? Battle Pass yetmiş beş liraya iniyor. Battle Pass'te aldım. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şunu öncelikle söyleyeyim. Almak zorunda değilsiniz tabii ki. Herhangi bir para yatırmak zorunda değilsiniz. Ama alacaksanız yani bu yüz yetmiş lira ve otuz sekiz liraya alsanız daha iyi. Ben gittim bayağı aylık aldım. Ee, bunu iki yüz ona tamamlayacağım bu arada ala ala. Hesabı bloke ettim. Açılsın tekrar alacağım. Ee, kredi kartıma bloke koyuldu. Çok fazla alışveriş yaptığım için. Neyse. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle oyunu Epic Games'ten indirmeniz lazım. Normal launcher'dan indirince olmuyor. Epic Games'ten indireceksiniz. Epic Games'te indirdiğinizde aynı hesabınızda oynayabiliyorsunuz ama bilgisayardan oluyor. Mobilden olmuyor. Epic Games'ten indireceksiniz. Epic Games'ten açacaksınız. Epic Games'den açtığınızda büyük ihtimalle burası dolar olarak görünecek sizde. Kendi hesabınıza gireceksiniz. Büyük ihtimalle dolar olarak girecek sizde. Buradan Purchase'a basacaksınız. Buradan ben kapatacağım tabii benim kredi kartı bilgilerim görünmesin diye. Purchase'a bastıktan sonra arkadaşlar kredi kartı bilgilerinizi gireceksiniz. Ama satın almayacaksınız. Sadece kredi kartı bilgilerimi gir, hatırla diyeceksiniz. Ondan sonra oyunu kapatacaksınız. Epic Games'te kapatacaksınız. Saatin oradan sağ, sağ üstten veya sağ alttan neredeyse işte saat. Oradan kapatacaksınız. Ondan sonra oyunu açtığınızda dolar olması lazım. Şey, e, dolar görünümünün T L olması lazım. T L görünmüyorsa arkadaşlar,
Sabathon yapıyoruz. Donate atarak yayının süresini uzatabilirsiniz. Hedefimiz yetmiş iki saat.
evet. E, T L olarak görünmüyorsa bot konuşuyordu, o yüzden sustum. T L olarak görünmüyorsa Windows'unuz veya, e, Epic Games'iniz Türkiye olarak, e, Türkiye olması lazım. Yani onu söyleyeyim. Kredi kartınızın da Türkiye'de olması lazım. Onu söyleyeyim yani. E, kredi kartınız Türkiye olmazsa herhangi bir başka bir kredi kartıyla almaya çalışırsanız olmuyor. Kredi kartınız Türkiye olacak. Bilgisayarınız Türkiye'de olacak. Hepsi Türkiye'de olacak. Chat'te biri V P N'le alabilirsiniz yazmış. Hayır. V P N'le alamazsınız çünkü neden? Kredi kartınız Türkiye kredi kartı olmayınca kabul etmiyor. Denedim. Yurt dışı kredi kartımla alayım dedim. Kabul etmiyor. Ee, onu da denedim. Bu arkadaşlar en mantıklı şey şöyle iki üç aylık bunu çekin. Hani böyle üç tane falan bundan alın. Hani minimum. Maksimumda artık neyi almak istiyorsanız yani. Ama almak zorunda değilsiniz. Bu ne veriyor onu da söyleyeyim. Bu Genshin'deki Welkin'e denk geliyor.
Günlük doksan asteroid veriyor yani. Primogem veriyor. Bunlar da Genshin'dekinin arkadaşlar böyle onda biri fiyatına yani şu anda. Onu söyleyeyim. Ee, bu şekilde arkadaşlar biz de oynuyoruz. Siz bu videoyu izlerken biz hala yayındayız. on dört saat daha yayınımız devam ediyor. Büyük ihtimalle çok daha uzayacak. Ee, şu anda zaten dokuz saattir yayındayım. Bir üç gün daha devam edeceğiz Wuthering Waves oynamaya. Alışveriş yapacaksınız. Bu şekilde alabilirsiniz. Şu an yayında beş yüz kişi beraber oynuyoruz. Sizi de beklerim.